Я единственный в огне, кто считает свои сны. Поклоняюсь темноте.
Herkese selam, ben Watcher, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Arkadaşlar çok üst üste kulüp haritasında oyun videosu çekmek istemedim. O yüzden <laughs> arada normal klasik vadide de oynuyoruz yani. Böyle daha önce oynamadığım böyle elektrik saçan bir karakter aldım arkadaşlar. Bu karakter bu arada daha önceden oynamadım ama karşıma geldiği zaman beni çok fazla zorlayan karakterlerden bir tanesiydi. O yüzden almak istedim ve mid koridorunu geçmek istedim. Şöyle ağırlığımı koyuyorum.
Ben kim olduğumu biliyorum.
Kanka, kanka sen biraz gidebilirsin.
Ve sen de yakında öğreneceksin.
Adamın jungle'ı geldi. Wow, Blave. Aa, lan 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 lan. Bir ışından atalım buradan, bir uzayalım biz. Bro iyi yakaladınız. Tebrikler. Dördü de burada bu arada. <laughs> Şu anda adamlarımı gönderdiğim için çok pişmanım.
Dünyayı değiştirmek istiyorsan kendinden başla.
<laughs> Brian Dyna Hilfe. Bana yardım edebilirsiniz brolar. Kanka hepiniz midde mi takılacaksınız? Hmm, gitmişler. Yukarıya gidiyorlar bu arada. Sadece bizimki burada. Hmm, aga be. Adamlar lane'lerde değil. Bizimkiler lane'leri ittiremiyorlar. Minyonlar bile lane'lerdeyken bizim kulelerde. Saçmalığım bu kadar yani. Kanka adamlar fena yakaladı bu arada.
Sınırlayan şey büyünün kendisi, onu kullanma biçimidir.
Bunlar beni yerler, ezerler, çatır çutur severler. Biraz kaçalım Nine Lives. Çok da piklemeden. Baba ganmuş öteden vursana biraz bro. Kanka kafasına vuracaksın ya.
Sen de küçülürsün.
Ay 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 ay. Çekil çekil, kule altı kesmesinler. Var ya bu maç G G'yiz bu arada, biz benden demese. Çok belli ya. Çok belirgin. Adamlar baksana ya. Harita. Kanka stunladım. Ona birazcık daha vurabiliyoruz mu? Kanka kill uğruna öldüm ya.
Büyüm kontrolden çıktı.
Tam bir noob oyuncunun yapacağı bir şey yani bu. Bir kill uğruna ölmek.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Anlamadım gitti, sağlık olsun. Şöyle alt tarafa doğru biraz iteleyeceğim, öteleyeceğim bakalım. İttirmeli, ittirmeli, çektirmeli nasıl olacak? Jungle benle kal, benle yaşa kanka direkt artık yani. Şuna bir ani hasar deneyeceğim nasılmış. Oy, Euro H P gitti. Işından attı kaçtı bu arada da.
Büyü seni değil, sen büyüyü
Kanka nasıl, ne ara geldiniz siz ya?
Büyüm kontrolden çıktı.
Bunlar ne ara geldiler ya? Abi bu maç yüzde bir milyon bizim takım sur verir. Adamlar çok toksik oynuyorlar. İyi yani, darlayıcı.
Son gülen kim olacak görelim.
Ben mesela şu an çok keyifli bir oyun oynamıyorum açıkçası. Çok çok fena darlıyorlar. Daha önceden de mesela kötü oynadığım oyunlar vardı ama çok öldüğüm bu bayağı böyle darlayıcı bir oyun sergiliyorlar. Her an nereden çıkacakları belli olmuyor.
Bak yine bizi oyalıyor burada mesela. Şöyle alayım şunu. Güzel. Alttan geldiler şimdi mesela bak. Sıçrayacaklar kafamıza. Biraz çekmek için şu taraftayım da gelmedi, düşmedi, zıplamadı kafama. Kanka onu bir az önce yapacaktın. Oğlum bu ne? Tam olarak bunu bilen. <laughs> Beni top gibi sektirdi adam ya.
Kontrolden çıktı.
Böyle bir şey olamaz. Makara yapıyor adamlar. Gerçekten artık fantezi boyutuna <laughs> geçtiler. Bizim takım çöp ya. Ben de dahil olmak üzere tabii ki.
Seni sınırlayan şey
Benimle beraber oynasalar bir ihtimal belki ama adamların jungle'ları çok iyi bu arada. Ne zaman gank atacağını biliyor yani. Yukarı koridor G G zaten. Alt koridor da aynı şekilde. Ben de aynı şekilde.
dünyayı değiştirmek istiyorsan kendinden başla.
Geçmiş olsun. Alırız ama bu arada zıpla kafasına ve kes şunu yani bak. Bak şimdi bak jungle'a bak. Şunu ben alırım. Alamadım.
Büyü kontrolden çıktı.
Nasıl olmadı bu ya? Hmm, koridora birazcık. Abi kulelerini itmeye çalışacağım. Elimden geleni yapacağım şu anda ama yapacak bir şey yok yani. Baksana abi, darlıyorlar, nefes aldırmıyorlar ya. Adamım girdi. Ben de onunla beraber geliyorum ama adamlar nerede çekileceklerini, nerede gireceklerini çok iyi biliyorlar. Yapabileceğimiz bir şey yok. Hani ben kor tutuyorum koridoru en azından bir şekilde öyle kalk öyle kalk ama baksana alt koridor açılmış abi. Gideyim base'e, gelene kadar kuleyi yer bunlar. Biraz canımı doldurayım ben. Yani yapacak bir şey yok. Gitti kule. Yiyorlar yam yam gibi, bak yıktılar. Gidiyorum ama gitsem kaç yazar.
Savaş alanında karşı tarafla anlaşmak seni başarısızlığa sürükler.
Artık adam tutamıyoruz ki. Irz düşmanı modunu açtılar. Şöyle bir stun, bir skill, ani hasar patlatayım mı kafalarına? Toplu bir fight bekleyeceğim ani hasar atmak için. Şimdi bir alalım bakalım.
Seni sınırlayan şey büyünün kendi değil, onu kullanma biçimindir.
Yukarı koridordakini tek tek alırsak diyeceğim de onlar lane'i açarlar, oraya gitmeye gerek yok. O da zaten yukarıya açıyor. Yukarısı kiminse o gitsin yani. Yapacak bir şey yok. Bizden bir tane düzgün oynayan bir tane adam olsa şöyle ben onunla beraber oynayacağım. Arkasında devam edeceğim ama evet şu an bir stun lan yanlış yere gitti. Allah seni kahretmesin ya. Kanka çürütüyorlar, çürütüyorlar, yapacak hiçbir şey. Bak. Abi oyunun saçmalığına bak. O bana nasıl vurdu ki oradan? Ben buradayım. Atladığı yer neresi onun ya? Üzücü yani. Kötü. Gitti bu maç ya. Toparlanmaz da içimizden geçtiler. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Her zaman yeneceğiz diye bir şey de yok yani.
Buz düşmanı modunu açtı rakipler. Sizin de böyle rakipleriniz denk geliyor mu bana yorumlara muhakkak yazın. Ben veririm suru abi. Geçmiş olsun. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan indirme linki açıklama kısmında mevcut. Oradan indirip beni ekleyebilirsiniz. Beraber oynayabiliriz. Hoşça kalın. Bay bay.